Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugünkü videomda sizlere tavuk dolması yapacağım. Bunun için bir tane pilicimiz var böyle. Güzelce yıkadım bunu. İç pilavı içinde biz e, iç pilavın içinde fıstıktır, kuru üzümdür, yani kuş üzümüdür falan sevmiyoruz. Onun için sadece soğan e, gerekli benim için. Soğanı kavuracağım ve iç pilav için birazcık e, tencerede pilavımı pişireceğim. Ama ilk önce pilavımı pişirmeden önce tavuğuma soya sosu katacağım. Böyle güzelce ne. Soya sosum da burada. Ben hep zaten genelde etlerime, tavuklarıma soya sosu kullanıyorum. Soya sosuyla güzelce terbiyeleyeceğim böyle arkadaşlar. Şöyle her yerine terbiyeleyeceğim. Bunu pilavım pişesiye kadar dolapta e, dinlendireceğim. Böyle soya sosuyla birlikte terbiyelenecek, tatlanacak. E, bu dinlenirken dolapta ben pilavımı pişireceğim. Pilavım içinde malzemeler. E, burada arpa şehriyem var. Birazcık kavuracağım. Normal işte pilavımı bir fincan kahve fincanı ile böyle yıkayacağım, güzelce süzeceğim. E, pilavımı tencerede pişireceğim. E, tuzunu ekleyeceğim, tereyağını ekleyeceğim. E, daha sonra e, tavuğu içine dolduracağım. Biraz azıcık pişirdikten sonra pilavı tavuğun içine dolduracağım pilavı. Ondan sonra e, burada benim pişirme torbası var. Böyle bir şey. Pişirme torbasının içine geçireceğim tavuğu. Keseceğim koyduktan sonra içine koyacağım tavuğu. Ondan sonra e, koyduktan sonra da patatesleri güzelce kesip etrafına dizeceğim. E, zaten aşamaları yavaş yavaş çekeceğim. Göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi e, ben e, tavuğumu dolaba koyayım. Pilavımı da pişirmeye başlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iç pilavı için pilavını yapmaya başlıyorum. Bunun için orada gösterdiğim bir soğanı güzelce kestim. Burada kavuracağım bunu. Birazcık kavrulsun, kokusu falan çıksın. Herkesin değişik yapma usulü vardır. Ben de böyle yapıyorum evimde arkadaşlar. Usta değilim. Sadece evde yaptığım yemekleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Pirincimi yıkadım. Orada suyu süzsün diye süzgeçte duruyor. Burada da tereyağım var. Ben Beser kullanıyorum. Farklı farklı markalar da kullanıyorum.
Evet, birazcık kavrulsun. Şehriyemi ekleyeceğim. Biz pilavda şehriyeyi çok seviyoruz. O yüzden şehriye her zaman pilavlarımda olur. Koyarım yani. Birazcık bir yemek kaşığı kadar çiçek yağı koydum. Ondan kavuruyorum soğanı. Bir küçük soğan. Şimdi birazcık da şehriyemi ekleyip ondan kavuracağım. Şehriyem de pembeleşsin. Pirinçlerimi ekleyip ondan da kavuracağım arkadaşlar. Arkadaşlar şehriyemi de biraz kavurdum. Şimdi pirinçlerimi ekliyorum. Pirinçlerle de kavrulsun. Arkadaşlar tuzunu da ekleyelim. Bu kadar tuz yeterli. Tereyağını da ekledik bir kaşık. Bundan bir buçuk e, fincan sıcak su ekleyeceğim arkadaşlar. Ve altını kısacağım. Birazcık orta halde pişireceğim bunu arkadaşlar. Böyle çok pişmesine gerek yok. Çünkü zaten tavuğun içine koyacağız. Tavuğun içinde kendisi e, kıvam alacak, pişecek. Kapağını kapatayım, altını kısayım, biraz birazcık pişsin. Evet, kapağını kapattım arkadaşlar. Birazcık pişsin. Piştikten sonra tavuğumuzun içini hazırlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım pilavımız ne durumda. Evet, pişmiş. Çok iyi değil, böyle tam orta kıvamda pişmiş. Hmm, nefis görünüyor. Şimdi bunu tavuğun içine yerleştireceğim. Ama ilk önce patateslerimizi soyup keselim arkadaşlar. Bu burada bekleye kalsın. Evet arkadaşlar, şimdi patateslerimizi böyle elma dilimi gibi keseceğiz.
Böyle kalın kalın kesiyorum. Zaten küçük patates. Bir de bunlar çabuk pişen bir patates cinsi. Böyle kesiyoruz. Hepsini böyle elma dilimi gibi keseceğim arkadaşlar. Daha sonra e, tavuğumuzu yapmaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, patateslerimi böyle gördüğünüz gibi kestim. Üzerine kırmızı toz biber katıyorum. Burada da kekiğim var. Biraz kekik ve tuz. Tuz ekleyip böyle karıştırıyorum. Yağ eklemeyeceğim çünkü tavukla beraber pişeceği için tavuğun yağı buna geçecektir zaten. Yani yağ ekleyip de fazla kalori almaya hiç gerek yok. Zaten pilavın içinde yağ var. Tavuğun da kendi yağı var. Evet, böyle gördüğünüz gibi bunu da baharatladım. Şimdi tavuğun içine pilavı yerleştireceğiz arkadaşlar. Ama önce pişirme torbasını kesmem lazım. Ellerimi bir yıkayayım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, pişirme torbası böyle. Şimdi bundan keselim. Böyle tavuğu içine yerleştireceğim arkadaşlar. Ama ilk önce e, pilavı koymam lazım içine. Bunu kenara alayım. Evet, gördüğünüz gibi soya sosuyla güzelce baharatlan, baharatlarını da biraz sonra katacağım. İçine doldurduktan sonra pilavı. Pilavımız da burada. Şimdi içine pilavı dolduralım. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Görüyorsunuz değil mi nasıl yerleştirdiğimi? Kamera çekiyor mu diye baktım da. Evet, şöyle dolduralım içine. Bu tavuk iki kişilik arkadaşlar. Üç kişi de yiyebilir. Evet, bakayım. İyice doldu. Biraz daha alır.
İsterseniz siz burayı dikebilirsiniz böyle ipliğinizle falan ama benim dikmeme gerek yok. Bu şekilde. Evet, şimdi ellerimi e, yıkayayım. Sonra baharatlarını katayım. Evet, ellerimi yıkadım arkadaşlar. Valla ben elimi zırt pırt yıkayanlardanım. Siz, sizi bilmiyorum ama <laughs> elimi hep yıkarım. Eldiven dahi olsa ellerimi hep yıkarım yani. Şimdi bunun için e, tuz gerekiyor. Tuzlayalım. Kırmızı biber. Ve burada benim e, tavuk tatlandırıcı baharatım var. Birazcık da ondan katacağım. Ee, ve kekik var birazcık da. Tabii ki kekik de ekleyelim ki güzel koku verir. Evet. Dikkat edelim açılmasın. Benim gibi dikkatsiz olmayalım. <laughs> Açılmasın. Evet, baharatladık. Güzelce bunu şimdi torbanın içine geçireceğiz. Koyacağız. Şimdi patateslerimi koyacağım ama tekrar ellerimi yıkayayım. Bunu da kaldırayım buradan. Evet, şimdi de patateslerimi koyacağım içine. Umarım torbanın sesi sizi rahatsız etmiyordur. Hışır hışır. Bazı insanlar torba sesinden rahatsız olur ya, böyle hışır hışır. Akşama enfes bir tavuk yemeği, pratik, nefis, sağlıklı. Vitamini ölmeden böyle e, bu torbanın içinde hem vitamini ölmeden pişiyor. Evet, şimdi e, kenarlarını bunlarla bağlayacağım. Bu e, pişirme torbasının içinden çıkıyor. Bir tanesini böyle bu tarafa, bir tanesini bu tarafa bağlayacağım kenarlarına. Evet, şimdi bundan bağlayacağım kenarlarını. Bu, bunlar da yanmaz plastik.
Gördüğünüz gibi böyle. Şurada geçirme yeri var. Şuradan geçiriyorsun. Böyle sıkıyorsun. Fazlalığını kesebiliriz. Şimdi bunu böyle içine kıvırırsak rahatsız etmez. Daha sonra bu tarafını da bağlıyoruz. Bundan bu şekilde fazlalığını alabiliriz.
Ve fırına koymadan önce yüz seksen derecede, yüz doksan, yüz seksen, yüz doksan derecede ısıttım fırını. Ama ilk önce en önemlisi, püf noktası, buradan hava alması için makasla keseceğiz. Ama benim makas kesmedi. Şöyle bir iki yerlerden böyle hava alması için kesmemiz lazım. Şu rahatsız etti beni. Şunu da keseyim. Evet, gördünüz değil mi arkadaşlar? Şimdi ben bunu fırına vereceğim. Fırında güzelce kırk beş elli dakikada falan herhalde pişer. Size sonra bildiririm ne kadar sürede pişeceğini. Şimdi ben bunu fırına atayım. Arkadaşlar tavuğumu fırından çıkardım. Bir saat kadar pişti. Gördüğünüz için, gördüğünüz gibi torbanın içinde. Şimdi torbayı delik yerinden keseyim ve açayım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, sunumu hazırladım. Tabağıma koydum. Nasıl görünüyor arkadaşlar? Beğendiniz mi? Harika görünüyor değil mi? Evet. Pilav da güzel pişmiş gördüğünüz gibi. Umarım beğenmişsinizdir yaptığım tavuk dolmayı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıkla, mutlulukla, huzurlukla kalın. Allah'a emanet olun.